Negatif şu anda. Ben istemiyorum barışı. Beni de yazabilirler. Zaten bu noktada tehdit ediyorlardı ya yazacaklarını.
Bitti mi?
Evet, ben istemiyorum.
Bitti mi ilişkimiz?
Aha, bitti.
Peki tamam, sen bilirsin. Bir şey diyecek bir şey yok yani. Zorlayamam şu an bunu.
Efendim?
Sinirli olan bir şey diyor gibi hissettim ama yapacak bir şey yok.
Negatif yorum yapan da herkes mutlu olabilir. Benim suçumdu ya. Ben çok şey istedim çünkü. Ben artık hiçbir şey istemiyorum. Bu konudan aşırı sıkıldım. Biri beni savunsun diye bu konuyu açıp duruyorum ya. Ben miyim erkek başkası mı belli değil. Gerçekten istemiyorum ya.
Biraz işte dişil davranırsan zaten ben sana çok iyi geleceğim de erkeksi davranmayı kes biraz.
Tamam, ben istemiyorum. Bugün yapamadım, yarın yapacağım. Bugün konuşmak istemiyorum. Yarın savunacağım diye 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 20 gün geçti aynı mevzu.
Ne 20 günü, ne abarttın sen bu kadar ya?
Ben istemiyorum.
Daha bu konu kaç gündür konuşuluyor ya.
Bitti. Tamam Barış, kimse sana zorla bir şey yaptıramaz. Senin içinden gelmiyorsa, senin içinde böyle bir istek yoksa...
Biraz erkeksi davranmazsan zaten ben sana çok güzel davranacağım bak güzelim.
Tamam yoksa ben erkeksi falan değilim ya. Sen demek ki beni bu hale getirdin, tamam mı?
Ben
Erkeksi davranmazsan diyorsun.
bir şey demiyorum sana.
Laflarına dikkat et, tamam mı?
Sen de ben de düzgün konuşsan ben de dikkat ederim, merak etme.
Senin içinde yok böyle bir şey. Benim üstüme suç atma. Benim erkeksiliğimden değil o. Senin karakterinde yok.
Benim karakterime laf atarsan ben de senin karakterine laf atarım
Anladın?
Tamam, ne karaktere laf edin de sen onun...
burada.
Bak şimdi erkek misin, böyle erkek misin denirse ne yaparsın?
Demiştir de diyebilir de sıkıntı yok. Ben cevabını veririm.
Bak şimdi yapma.
Öykü Hanım ne yapayım yani, bir şey avlanırım, tamam avlanırım.
Racon kesen adam bunu mu yapar? Bu mu cevabı racon kesen adamın?
Sinirlenirim. Sinirlenirim.
Ha?
Gerilirim. Daralırım.
Delirirsin. Yani biz seni tanıdığımız kadarıyla delirirsin.
Evet daralırım, gerilirim.
Lütfen aynı şekilde bir kadına da bunu söyleyemezsin.
Tamam özür dilerim.
Söyleyemezsin. Hiçbir kadın kendi isteğiyle pehlivan olmuyor arkadaşlar. Onu oraya iten bir takım şartlar oluyor.
Öykü Hanım ben yokken de kendisi böyle olduğu için o yüzden ben
Çocuğun durumlara bak ya.
Ben genel
bahsediyorum.
Rezil.
konuşuyorum. Tamam, anlıyorum. Bu sizin ilişki dinamiğiniz ama ne sen ona karakteriyle ilgili iki insan arasında böyle kimsenin hakkı yok. Ne de sen ona biraz kadın böyle kadın olunmaz gibi imalı bir şey söyleyemezsin.
Ben bir çıkabilir miyim? Bir dakika falan. Gözüm çok akıyor çünkü.
Çıkabilirsin.